Koç ve yükselen koçlar haftaya başlarken partnerinizle artık uyum, denge ve huzur içinde olmak istediğiniz bir hafta olacak. Çünkü e, temin de bahsettiğim gibi Venüs'ün Yengeç burcuna geçmesiyle yaşanan krizler varsa, yaşanan bazı can sıkıcı durumlar varsa bu hafta itibariyle birazcık daha tolere etmek isteyebilirsiniz. Bu hafta hatta bir Koç burcu olarak hiç alttan almayan, hiç idare etmeyen sizler bu hafta daha sevecen yapınızla ve daha toleranslı yapınızla partnerinizi biraz şaşırtabilirsiniz. Artık bu hafta sadece huzura odaklanmak isteyeceksiniz. Bu hafta artık sadece hayat amacınız ya da ikili ilişkilerde amacınız birazcık sakinleşmek, biraz daha didişmeden, dırdır yapmadan ilişkiyi ilişki gibi yaşamak olacak. İşte bu hafta özellikle hafta sonuna doğru sevgili koçlar partnerlerinizle güzel paylaşımlar içerisinde bulunabilirsiniz. E, tabii ki yalnız olanlar ise yeni flörtlere başlayabilirler. Ev, aile, yuva alanında ise sorumluluklarınız artabilir. Artan sorumluluklara ek istinaden alım, satım, gayrimenkulle alakalı olarak konularla daha fazla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz ve ebeveynlerinizin sağlık durumlarında bazı zorlanmalar, rahatsızlıklar olabilir. Kariyer ve iş alanınızda ise özellikle bu hafta itibariyle iş ve çalışma temponuz artabilir. Hatta şu zamana kadar yapılmayan anlaşmalar ve sözleşmeler varsa bunlar yapılabilir. Ya da iş akdiniz yenilen, yenilenecekse, yenilenmesini bekliyorsanız bu hafta itibariyle iş akdinizin yenilendiğini görebilirsiniz. İmzalar atılabilir. Bu hafta yeni çalışmalar yapmak, yeni fikirler üretmek, daha aktif olmak, yeni projeler geliştirmek adına gayet şanslı bir haftada olacaksınız. Özellikle işsiz olan bir koçsanız bu hafta yeni iş başlangıçları yapabilirsiniz. İş yapma potansiyelinizin ne kadar yüksek olduğunu yeni başladığınız işte herkese gösterme şansı yakalayacaksınız. Ve bu imkanları, bu şansları çok güzel bir şekilde değerlendirebileceksiniz. Maddi ve finansal konularda ise kazançlı ve bereketli bir haftaya adım atıyorsunuz sevgili koçlar.